Arkadaşlar merhaba, Oğuzhan ben. Bugün size YouTube kanalınızdaki bu üst kısım, buraya banner deniliyor. Bu banner'a sağ tarafta gördüğünüz sosyal medya linklerinin nasıl ekleneceğini göstereceğim. Buraya sosyal medya ağlarını ne kadar aktif, aktif kullanıyorsanız daha farklı ağlarda ekleyebilirsiniz. Bunu göstereceğim. Ayrıca YouTube kanalınızın linkine nasıl abone ol uzantısı eklenilir? Bu abone ol uzantısının içerisinde neler yazıyor? Bunu söyleyeceğim. Şimdi öncelikle mesela örnek bir kanala girelim. Mesela şu arkadaşa girelim.
Need a professional logo for your brand?
Şimdi bu arkadaşın ana sayfasına gidelim. Şimdi arkadaşın kanal uzantısı bu şekilde. Buraya bu kanalın sonuna soru işareti, yani şu son yazdığım kısım soru işareti sub alt confirmation eşittir 1. Bunu eklediğiniz zaman istediğiniz kanala, ister kendi kanalınıza, isterseniz arkadaşlarının kanalına abone davet etmek isterseniz linkin sonunda bunu ekleyerek arkadaşlarınıza gönderebilirsiniz ve direkt olarak abone ol eklentisi çıkar. Kendi kanalıma da aynısını yapabilirim. Şuradan kendi kanalıma gittim. Benim kanalımın linki şu. Şu soru işaretinden sonraki kısım ana sayfa anlamına geliyor. Ben soru işaretine kadar sildim. Buradan sonrası benim kanalımın seri numarası diyebilirim. Kanalımın kendi kodu. Aynı subconfirmation'ı buraya yapıştırdığım zaman da kendi kanalıma abone olmaya yönlendiriyor. Yani bu kod abone olma kodu. Tabii kendi kanalıma abone olamam. Bunu şimdi iptal dedim, çıktım. Üst kısmı, bu banner dediğimiz alan nasıl düzenlenir? Bu tarafta gördüğünüz kanalı özelleştir butonuna tıkladık. Burada işte oynatma listelerim, videolarım var. Ben hakkında kısmına gireceğim. Sosyal medya linkleri bu tarafta. Buraya hakkımda kısmını işte ne işler yaptığınızı, nasıl videolar çektiğinizi istiyorsanız kısaca yazabilirsiniz. Burada iletişime geçilmesi için sizinle mail adresiniz var ve alt tarafta da bağlantılar var. Mesela ben burada Instagram, Twitter ve abone ol. Abone ol'da da gördüğünüz gibi soru işareti ve subconfirmation eklemişim. Şimdi ben bir tane daha ekleyeyim. Mesela buraya çok aktif kullanmasam da Facebook linkimi ekleyeyim. Şu benim. Buradan ana sayfadaki bağlantımı aldım. Şuraya da Facebook yazdım. Linki buraya kopyalayıp kaydet dedim. Şimdi 4 tane olmuş oldu. Yalnız Facebook'u yanlış yazmışım. Tamam. Gördüğünüz gibi kanalıma şuradan yeniden gireyim.
Evet, bir link daha eklenmiş oldu. Farklı sosyal medya ağları kullanıyorsanız başta da söylemiştim. Buraya birkaç tane daha eklenti yapabilirsiniz. Ne işinize yarar? Bu Oğuzhan Orhun kimmiş? Ya da işte daha farklı ana sayfadaki şu kişi, X kişi. Bu kişiler kimmiş? Gideyim adını sosyal medyada yazayım, oradan da takip edeyim, daha etkin kullanayım diyebilirsiniz. Fakat bu bir külfettir. Ama buradaki tuşa basarak direkt kişinin Instagram adresine gitmek daha kolay olabilir. Bugünkü videomuz da bu şekildeydi. Kanalımda gündelik hayatınıza işinize yarayabilecek birçok video çekiyorum. Ayrıca klasik müzik sevenler için eski müziklerden buradan pick-up dinletisi de sunuyorum. Siz de videolarımı izleyebilirsiniz. İlginizi çeken bir şeyler olabilir. Bu videomu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Sorularınız varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Bu tarz videoların devam etmesini istiyorsanız da lütfen abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.